Efendim sıradaki yarışmacımız Barış Çavdar.
Merhaba, ben Barış Çavdar. yirmi yedi yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Karanlık sokaklarda büyüdüm. Sadık, güvenilir ve artık benim içimi aydınlatacak birisini almaya geldim. Aşkın kuralını değiştirmeye geldim. Kural artık benim.
Şu güzel sokaklarda büyümüş, her ortama girip çıkmış.
Evet.
Ne demek bu?
Yani sokaklarda büyüyüp aydınlanmaya çalıştım.
Güzel.
O yüzden şu an buradayım.
Hayatta öğrendin.
Hayatta öğrendim, her şeyi öğrendim.
Neyi öğrendiyse.
İyiliği öğrendim, kötülüğü öğrendim, dostu öğrendim, güvensizliği öğrendim.
Güzel.
Yani her insanı tanıdım bu arada.
Niye sokaklarda büyüdün? Aileyle ilgili bir bağın var mı?
Hayat, yok aile ortamı değil ama arkadaş ortamı diyelim ilk başta.
Arkadaş ortamı.
Tabii gençken olsun, sokaklarda işte eğlenmeyi çok seviyordum.
Anladım.
Vakit geçirmeyi seviyordum açıkçası.
Peki bu bütün bu hareketten sonra sağlıklı kaldı mı kafa?
Evet, kaldı çok şükür.
Yürek nasıl?
<laughs> Güzel, güzel.
Güzel. Tertemiz yani.
Tertemiz.
Güzel. Önemli olan bu deneyimleri e, iyi tarafıyla yakalamak ve kendine eklemek.
Tabii ki de. Evet.
E, hoş geldin Barış'cığım. Ne bekliyorsun?
Hoş bulduk. Kızlardan sadık bekliyorum. Sadık birisi olmasını istiyorum.
Aldatılmışsın değil mi sen de?
Hayır, aldatılmadım.
Hiç yaşamadın mı böyle bir şey?
Hiç yaşamadım. Ha, tabii ki de şöyle bir şey olabilir.
Gerçekten.
Bilmiyorsam onu bilemem.
Ha.
Gizli aldatılmalar olabiliyor. Ama aldatılmadım.
Öyle bir şey yok peki.
Yok.
Neden bitiyor mesela ilişkilerin?
Genellikle ben biraz kıskanç bir insanım.
Aa.
Böyle rahat göründüğüme kimse bakmasın.
Eyvah.
Biraz sert yapım da var.
Eyvah, akrep burcusun zaten.
Evet, akrep burcuyum.
Hep bir dram olacak ilişkinde senin.
Evet, evet.
Bir, bir, bir hafif to- toksik bir durum da var değil mi?
Biraz kaoslar olacak. Var, var.
Var. Yani güzel eğlence ama bunu seven de var. Yani bununla yaşamayı seven, bunu böyle ilişkiyi tercih eden de var.
Beslenen de var. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Sana bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Fotoğrafını dilediğin yere koyabilirsin. Yarışmacı arkadaşlarınla da tanışabilirsin.
Sağ olun. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.